Allah Azze ve Celle ahirette o hesap defterini bize gösterebilmek için kaç defter tutuyor biliyor musunuz? İki defter. Defterin bir tanesini kiramen katibin tutuyor. Doğru mu? Ne yapsak o yazıyor. İkinci defteri ne tutuyor? Kuvve-i hafızamız tutuyor. Çok enteresan. Neden öyle oluyor? Ahirette iki defter açılacak, ikisi de karşılaştırılacak. İşte senin hesabın, muhaseben budur denilecek. Yani defterin birisinin zihnimizde tutulması bir fırsat mı sizce? Fırsat. İnsan yaptığı her şeyi biliyor. Hangi defterinde? Hardal tanesi kadar bir defterde. Bu hardal tanesi kadar şey, dokunduğun, baktığın, gördüğün her şeyi o deftere yazıyor. Yani adeta seni sana yazıyor. Defterini muhasebe et diye. Yani Allah sen de senin iraden olmadan kayıt yapıyor. Çok ilginç değil mi? Ben de beni yazıyor hem de benim iktidarım olmadan. Çok ilginç mesele. Şu dilimizde istediğimiz kadar inkar edelim. Her birisi bizim irademiz olmadan bize yazılıyor. Allah Allah, çok enteresan.